Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle ideal gaz ve gerçek gazlara ait işlem sorularını çözeceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, ideal ve gerçek gazlar. Öz hacmi olmayan, moleküller arası hiçbir itme ve çekme kuvvetinin bulunmadığı gazlara ideal gaz denir. Gerçekte ideal gaz yoktur. İdeale yakın davranan arkadaşlar gerçek gazlar vardır. Atmosferdeki arkadaşlar gazlar gerçek gazlardır. İdeale en yakın gaz ise hidrojen yani H2 gazıdır. Gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınç, küçük mol kütlesi ve apolar molekül yapısına sahip olduğunda ideale yaklaşırlar. O zaman gazları ideale yaklaştırma şartlarımız neler? Yüksek sıcaklık, düşük basınç, küçük mol kütlesi ve apolar molekül yapı olduğunda bu gaz ideale en yakın davranış gösterir. Şimdi sorularda karşınıza çıkarsa ideal gazın mı daha basıncı büyük, gerçek gazın mı derse arkadaşlar ideal gazın basıncı gerçek gazdan daha büyüktür. Hacimleri ise tam tersi, ideal gazların hacmi gerçek gazların hacminden küçüktür arkadaşlar. Bu da bir bilgi olarak aklınızda kalsın. Şimdi aşağıdaki gazlardan hangisi ideale en yakındır diye sormuş bize. İdeale yakın olmanın şartı neydi arkadaşlar? Sıcaklığı yüksek olacak, basıncı düşük olacak, MA'sı küçük olacak. Bir de apolar molekül olursa bu da artı bir avantaj olarak maddemiz yani gazımızı ideale yaklaştırıyor. Şimdi MA'larını bulalım. C12, hidrojen 1'den yerine yazdığımızda burası 16 çıkar. Oksijen 16, 16 çarpı 2 32, kükürt 32 topladığımızda 64. Helyum 4, N14'ten bakın iki tanesi ne yapar? 28. H1'den ne yapar? 2. MA'sı küçük olan arkadaşlar burada helyumla hidrojen ön plana çıkıyor. Bir diğer şartımız sıcaklığı yüksek olacak. Sıcaklığı yüksek olan iki gaza baktığımızda 3T ile 4T var. Hidrojen şu iki durumda da hem MA'sı küçük olduğu için hem de sıcaklığı yüksek olduğu için ön planda. Basınçları kıyasladığımızda basınç ne olacak arkadaşlar? Düşük olacak. Hem MA olarak hem sıcaklığı yüksek olması hem de basıncın en düşük olması nedeniyle hidrojen bu gazların içerisinde en ideale en yakın olan gaz. Birinci hidrojen olur. İkinci helyum olur. Üçüncüsü arkadaşlar kim olur? Azot olur. Böyle devam ederek gider. Şu şartlara göre sıralayabiliriz. İdeal gaz denklemi arkadaşlar gazların basıncı, hacmi, mol sayısı ve sıcaklıklar arasındaki ilişkiyi gösteren bağıntıya bir ideal gaz denklemi diyeceğiz arkadaşlar.
İdeal gaz denklemi bakın yanında verilmiştir. Şöyle de kodlayabilirsiniz. Paran varsa ne rahat. Paran varsa ne rahat. Burada P dediğimiz ideal gazın basıncını gösterir. Birimi atmosfer olacak arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi 1 atm 76 cm civa, 760 mm civa veya 760 torr olarak kullanabiliriz. V ise ideal gazın hacmini gösterir. Litre cinsindendir. 1 desimetre küp 1 litredir ya da 1000 mililitre veya 1000 santimetre küp olarak çevrilebilir. Yine bu iki çeviri birimi aklımızda kalsın. N ise ideal gazın mol sayısını gösterir. Mol sayısı da M bölü MA, yani kütle bölü mol ağırlığı. Mol ağırlığı dediğimiz maddenin 1 molünün ağırlığı oluyor arkadaşlar. T ile gösterdiğimizde ideal gazın Kelvin cinsinden mutlak sıcaklığı. Yani ben burada sıcaklık birimi olarak neyi kullanacağım? Kelvin'i. O yüzden verilen santigrat dereceyi mutlaka 273'te toplayarak neye çevireceğim? Kelvin'e çevireceğim. R ile gösterdiğimiz ise gaz sabiti, Rydberg sabiti olarak geçer arkadaşlar. Şimdi ondan da biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi ideal gaz denklemi, yani param varsa ne rahat formülünden mol yerine formülündeki M bölü MA değerini yazdığımızda arkadaşlar P çarpı V eşittir. Mol yerine M bölü MA RT dediğimde arkadaşlar şu MA ile V'yi yer değiştirelim. P çarpı MA M bölü V RT bakın formülünü elde etmiş oluyoruz. Buradaki M bölü V neydi arkadaşlar? Neyin formülüydü? Yoğunluğun formülüydü. O zaman basınç çarpı mol kütlesi yoğunluk çarpı R çarpı T formülünden yeni bir formül elde ettik. Bakın bu da pijama daha rahat. Biraz önceki param varsa ne rahattı? Bu da pijama daha rahat. P dediğimiz gibi basınç, MA dediğimiz gazın mol kütlesi yani 1 molünün kütlesi, D dediğimiz gazın öz kütlesi, T ile gösterdiğimizde ideal Kelvin cinsinden mutlak sıcaklıktı. R ise ideal gaz sabitidir. İşlemlere göre 22,4 bölü 273 ya da 0,082 kullanabiliriz. Eğer sıcaklığımız 100 Kelvin, 200 Kelvin, 300 Kelvin gibi tam sayı çıkıyorsa arkadaşlar bunu kullanmak daha mantıklı. Ama sıcaklığımız 0 derece, 273 derece, 546 derece gibi 273'ün katlarında o zaman da bu değeri kullanmak daha mantıklı oluyor. İşlemlerde zaten biraz sonra yaptığımızda görürsünüz. Örneklerimize geçtiğimizde ideal gazlarla ilgili demiş yargılarından kaç tanesi doğrudur? Öz hacimleri yoktur. Doğru. Düşük sıcaklık yüksek basınçla ideale yaklaşır demiş. Tam tersi arkadaşlar. Yüksek sıcaklık düşük basınçla ideale yaklaşacaklar. Yanlış. 1'e doğru dedik. Basınçları aynı koşullarda gerçek gazlardan fazladır. Evet, ideal gazların basınçları gerçek gazlardan büyük. Fakat hacimleri gerçek gazlardan küçük demiştik.
Gazların tümü ideal gaz değil. Ne demiştik? Gerçek gazlardı. Gerçek gazları biz sıcaklığını arttırarak, basıncını düşürerek ideale yaklaştırabiliriz demiştik. Moleküller arası çekim kuvvetleri fazla değil, yok denecek kadar az olarak kabul ediyorduk. Dolayısıyla cevap B şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer soru, yandaki 44.8 litrelik bir kapta 273 santigrat derece 4 mol helyum gazının yaptığı basınç kaç atm'dir demiş. Formülümüz biliyorsunuz, param varsa ne rahattı. Verilenleri yerine yazalım. Basıncı bilmiyorum. Hacim 44,8, mol sayısı 4, 22,4 bölü 273. Sıcaklık birim olarak Kelvin kullanacağız. Verilen santigrat dereceyi 273'te topluyorduk biliyorsunuz. 273 artı 273'ten 546. Buraya da ne yazıyorum? 546. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bununla bu sadeleşir 2. 22,44.8 2. Sonra şu ikiler birbirini ne yapar arkadaşlar? Götürdüğünde direkt basıncımız ne çıkmış oldu? 4 atm çıkmış oldu. Cevap D şıkkı. Bir diğer soru, 127 derecede 16,4 litrelik bir kapta 6 atm basınç yapan CH4 gazının kütlesi kaç gramdır diyor. Yine formülümüzü yazalım. Param varsa ne rahat. Basıncımız kaç arkadaşlar? 6. Hacim 16,4. Molü bilmiyorum. Sıcaklıktan Kelvin'i bulalım. 127 artı 273'ten ne çıkar? 400 Kelvin. O zaman 0,082'yi kullanmak daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar şuradaki 2 sıfırla 1, 2'yi kaydırdığımda artık ben buraya yerine ne yazabilirim? 8,2 yazabilirim. Sadeleştirdiğimde bu buranın kaç katı arkadaşlar? 2 katı. 6 kere 2 12, n çarpı 4 4n. Her iki tarafı 4'e böldüğümde n değerini 3 mol olarak ne yaparım? Bulurum. Ama bana molü sormamış, kütleyi sormuş. Mol neydi? Kütle bölü MA'ydı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar M eşittir N çarpı MA formülünü buluruz. CH4'ün MA'sını bulacak olursak C kaç bakın? 12. H 4 çarpı 1. Burayı topladığımızda ne çıkar? 16. Molü kaç bulmuştuk bakın burada? 3. Çarptığımızda 48 gram olarak kütleyi ne yaparız? Buluruz. Bir diğer soru, 67.2 litrelik bir kapta 15.2 santimetre basınç yapan 0,3 mol SO2 gazının mutlak sıcaklığı T kaç Kelvin'dir diyor. Yine formülümüz param varsa ne rahattı. Verilenleri yazalım. 15.2 ama benim bunu ATM'ye çevirmem lazım. Ne oluyordu? 1 ATM 76 santimetre civaydı. 15.2 santimetre civa kaç ATM'dir dersem 15.2 bölü 76'dan 0,2 ATM bulurum. O zaman buraya 0,2 yazdım. Hacim 67.2, mol sayısı 0,3, 22,4 bölü 273 çarpı T. Sadeleştirme yaparsak 67.2 22,4'ün kaç katı arkadaşlar? 3 katı. Şurayı çarptığımda ne olur arkadaşlar? 0,6. 0,6'da 0,3'ün kaç katı arkadaşlar? 2 katı. T bölü 273'ten içler dışlar çarpımı yaptığımızda T eşittir 546 Kelvin bulunur. Zaten bizden de Kelvin istemiş. Cevap E şıkkı oluyor. Bir diğer soru 17.6 gram CO2 gazı 546 Kelvin sıcaklıkta 2 atm'lik basıncı kaç litrelik kapta yapar demiş. Önce şunun molünü bulalım isterseniz. N neydi? M bölü MA. 17,6 CO2'nin MA'larını burada yerine yazdığımızda bu 12. 16 çarpı 2 topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? 32 çarpı 12'den 44. 44'e böldüğümüzde 0'ı görmeyin. 176 44'ün kaç katı? 4 katı. Bir virgül kaydırdım. 0,4 mol. Formül PV eşittir. Param varsa ne rahattı. Basınç kaç arkadaşlar? 2. Hacmi bilmiyorum. Mol sayısını 0,4 buldum. Sıcaklık 546 olduğu için 22,4 çarpı 22,4 bölü 273 kullanmak daha mantıklı. Kelvin verdiği için ekstra bir daha 273'te toplamıyorum. Direkt 546 diye yazıyorum. Şununla şu sadeleşir. 2. Şu 2 ile de şu 2 birbirini götürür arkadaşlar. Devam ediyorum. V eşittir 0,4 çarpı 22,4 çıkar. 4 kere 4 16. 4 kere 2 8. Bir de elde 9. 4 kere 2 8. Bir virgül buradan. Bir virgül de buradan. Ne olacak arkadaşlar? 2 virgül kaydırdığımda 8.96 litre yani A şıkkı bulmuş oluruz. Bir diğer soru 33.6 litrelik sabit hacimli bir kapta bulunan M mol azot gazının mutlak sıcaklık basınç grafiği şekildeki gibidir. Buna göre demiş N2 gazının mol sayısı kaçtır? Param varsa ne rahat formülüne baktığımızda şuradaki noktalardan istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu noktayı almak istiyorum. Siz bunu da alsanız aynı sonuç çıkar. Basınç kaç? 2. Hacim 33.6. Mol sayısını bilmiyorum. Sıcaklık 273'lerin katı olduğu için burası 22,4 bölü 273. Kelvin cinsinden olduğu için tekrar bir daha 273'te ne yapmıyorum? Toplamıyorum. Şu şunu ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. 22,4 33.6. Arkadaşlar 33.6 22,4'ün kaç katı? 1,5 katı. O zaman 2 çarpı 1,5 eşittir n'den. N'i kaç mol buluruz arkadaşlar? 3 mol bulmuş oluruz. Yani cevap B şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz şekildeki kaplarda bulunan X, Y, Z gazların mol sayıları arasındaki bağıntı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Formül neydi? Param varsa ne rahat formülüydü. O zaman birinci X gazı için yapalım. X gazının basıncı kaç arkadaşlar? 2. Hacmi kaç? Yani 2P'ye, P'yi almayalım, 2 diyelim. Hacmi 6. Mol sayısı NX. R zaten sabit, yazmanıza gerek yok. T'si kaç arkadaşlar? 3. 12'yi 3'e bölersek mol sayısı X'in kaç çıkar arkadaşlar? 4. Devam edelim. Y'yi bulalım. Y'nin basıncı P 1 yani. Hacmi 8. Mol sayısını bilmiyorum. R yazmaya gerek yok. T'si kaç? 2. 8 bölü 2'den. Bu da 4 mol çıkar arkadaşlar. Z'yi bulalım. Basıncı kaç? 3. Hacmi kaç? 2. Mol sayısı NZ. Sıcaklığı kaç? 1. Yani NZ ne çıktı arkadaşlar buradan? 6 mol. Dolayısıyla mole en büyük olan Z, X ile Y de birbirine eşit. Hangi şıkta var arkadaşlar? C şıkkında cevabımız. Bir diğer soru, yanındaki şekil 273 derecede N2O gazının basınç hacim değişimini göstermektedir. Buna göre N2O gazının molü nedir diyor. Yine formülümüz neydi arkadaşlar? Param varsa ne rahat. Herhangi bir değer alabiliriz basınç hacim değeri olarak. İster bunu alın, ister bunu alın. Ben şunu kullanmak istiyorum. Basınç 6, hacim 22,4, molünü bilmiyorum. Sıcaklık 273. Kelvin'e çevirince 273 artı 273'ten ne olur? 546 Kelvin olur. O zaman 22,4 bölü 273'ü kullanmak daha mantıklı. Sadeleştirmeleri yapacak olursak şunlar birbirini götürür. 2, şu birbirini götürür. 6 eşittir 2n. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde mol sayım ne çıkar arkadaşlar? 3 çıkmış olur. Bir diğer soru, aynı sıcaklıkta X, Y ve Z gazlarının P yani basınç mol grafiği şekildeki gibidir. Bu gazların hacimler arasındaki bağıntı hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar formülü bir yazalım. Param varsa ne rahat. Şimdi ben şuradan bu gazların eşit bir basınç seçeyim arkadaşlar. Bakın eşit basınç seçtiğimde basınçları aynı oldu. Üstünü çizdim. Aynı sıcaklık dediği için T'nin de üstü gitti. R zaten sabit. O da gitti. Bu gazların hacimleri molleriyle nasıl orantılı çıktı? Bakın gördüğünüz gibi doğru orantılı çıktı. O zaman bakalım arkadaşlar, bakalım. Burası NZ'nin molü. Burası NY'nin molü. Buranın da NX'in molü. Burası sıfırsa bu tarafa doğru mol ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman NZ büyüktür NY, o da büyüktür NX. V ile N nasıl orantılıydı? Doğru. O zaman VZ, VY, VX dediğimizde ZYX. Hangi şıkta var arkadaşlar? E şıkkında mevcut. Bir diğer soru, X2 gazına ait basınç hacim çarpımı mol grafiği şekildeki gibidir demiş. Bu gazın bulunduğu ortamın sıcaklığı kaç derecedir demiş arkadaşlar. Bakın formülümüzü yazalım. Param varsa Ne rahattı. PV çarpımı ister bu noktayı ister bu noktayı alalım. Küçük olanları alalım. PV çarpımı 44.8. Molüm kaç arkadaşlar? 2. Burası 22,4 bölü 273 çarpı T. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda şu şunun kaç katı arkadaşlar? 2. Şu 2 ile de şu 2 gittiğinde burada ne kaldı? 1. Yani 1 eşittir T bölü 273'ten içler dışlar çarpımı yaptığımızda T eşittir 273 Kelvin çıkar. Ama benden Kelvin değil santigrat derece istemiş. Buraya 273 yazıp santigrat artı 273 dediğimde santigrat derece buradan ne çıkar arkadaşlar? 0. Yani cevap A şıkkı olmuş olur. Bir diğer soruya baktığımızda normal koşullarda yani 0 derece 1 atm demek normal koşullar biliyorsunuz. Yoğunluğu 2,5 gram bölü litre olan X gazı ile ilgili demiş. Yargılanan hangileri doğrudur? Yoğunluğun olduğu formül neydi arkadaşlar? Pijama daha rahattı. Basıncım kaç? 1. MA'sını bilmiyorum arkadaşlar. Yoğunluğu kaç? 2,5. 22,4 bölü 273. 0 derece olduğu için 0 artı 273. Sadeleştirmeleri yaptığımda şu birbirini ne yaptı? Götürdü. Burada MA kaldı. 2,5'u 22,4 ile çarptığınızda arkadaşlar 22, 44, 55, 56 çıkıyor arkadaşlar. Mol ağırlığı 60 gram değil 56 gram olacak. Yanlış. C4H8 olabilir mi? Bakalım C4H8'e kaç tane C var? 4 tane. Kaç tane H var? 8 tane. C'nin değeri kaç? 12. H'ın değeri kaç? 1. Çarptığımızda 4 kere 12 48. 8 kere 1 8. Topladığımızda 56'yı verdiği için olabilir mi? Olabilir. 1 yanlış. 2 doğru dedik. 0 derece olduğu için sıcaklığım 0 artı 273'ten 273 Kelvin yapar. Değil mi arkadaşlar? 546 yapmaz. Dolayısıyla doğru olan cevap A şıkkı. Bir diğer soru yine normal koşullarda demiş. Neydi normal koşullar? Bunu sorularda normal koşullar şuraya vermez arkadaşlar. Ben aklınıza kazınsın diye buraya yazdım ama normalde sorularda vermeyebilir. Siz bunu ezbere bilmeniz lazım. 0 derece 1 ATM'de C2H4 gazının yoğunluğu nedir diyor. Neydi formülümüz? Pijama daha rahat. Basıncım kaç arkadaşlar? 1. MA'mızı bulalım. 2 tane C var. 4 tane H var. C kaçtı? 12. H kaçtı? 1. Yani 24 artı 4'ten ne çıktı? 28. Buraya da 28 yazdım. Yoğunluğumu bilmiyorum. 22,4 bölü 273. 0 derece artı 273. Sadeleştirmelerimi yaptığımızda şunlar birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Götürüyor. Yoğunluk eşittir 28 bölü 22,4. Arkadaşlar burası da 1.25 olarak ne yapar? Çıkar ve cevabımız C şıkkı olmuş olur.
Bir diğer sorumuz mol kütlesi 32 gram olan X gazının 273 santigrat derece sıcaklıkta yoğunluğu 5 olduğuna göre demiş. Basıncı nedir? Evet, pijama daha rahat diyorduk. Basıncını bilmiyorum. Mol kütlesi kaçmış? 32. Yoğunluğu 5. 22,4 bölü 273 derece artı 273. Sadeleştirdiğimizde burası kaç çıktı arkadaşlar? 2 çıktı. 2 çarpı 5 10 yapar. Onu da 22,4 ile çarptığımızda P çarpı 32 eşittir 224 yapar. Her iki tarafı 32'ye böldüğümüzde arkadaşlar burada 7 kere versek 7 kere 2 14, 1 elde 21, 22 basınç 7 atm yani B şıkkı olarak bulmuş oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. Bayağı bir örnek çözdüm iyice kafanıza yerleşsin diye. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan metan gazının yoğunluğu nedir diye sormuş arkadaşlar. Neydi? Pijama daha rahat. Basıncı vermiş bakın bana 5.6. CH4 dediği için şurası kaç arkadaşlar? 12. Burası da 4 çarpı 1. Topladığımda MA'sı kaç çıkar? 16. Yoğunluğunu bilmiyorum. R sabitimiz sıcaklık 273 derece olduğu için 22,4 bölü 273 kullanmak daha mantıklı. Derece arttı. 273'ten de Kelvin'e çevirmiş olduk. Sadeleştirdik arkadaşlar. 2. Buradan 5.6 22,4'ün 4'te 1'i arkadaşlar. Burası 4 yapar. O zaman 16D 4 kere 2 8. Her iki tarafı 8'e böldüğümde arkadaşlar yoğunluk 2 gram bölü litre olarak yani C şıkkı olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Böylece ideal gazların tanımını, gerçek gazlarla arasındaki farkı görerek ideal gaz denklemi ile ilgili bir sürü soru çözdüm. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olur, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.